Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yıldızCraft'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Kıyafetlerimi giyeyim. Yaşasın. Orada birisi mi var arkadaşlar? Allah Allah. Benim evimin arkasında kim var acaba ya? Kim var acaba ya? Bir bakalım. Nerede lan bu? Arkadaşlar nerede bu ya? Arkadaşlar birisi var burada. Gel lan buraya. Oyun yapıyor iki saattir. Sanki görmüyorum seni Burak. Gel lan buraya. Burak gel senin evine bakalım mı?
Bakalım.
Gel senin dur şu çıkıyor.
Ben otomatik kapı yaptım.
Otomatik kapı mı yaptın?
Evet.
Bakayım nasıl otomatik? Beni görünce
Kendi kendine açılabiliyor derken.
Beni görünce açılıyor mu yani?
Evet.
Vay be. Bakalım hemen arkadaşlar. Beni gör. Bir tanesi beni görüyor galiba. İkisi de görüyor. Otomatik kapı bu mu yani?
Evet.
Ben de sandım ki <laughs> başka otomatik kapı lan. Bakalım havuçlarına. otuz tane havuç olmuş be. Havuç tarlasına bakayım çocuğum.
Havuç, havuç, havuç.
Yardım edeyim bırak sana. Havuç tarlana. Gel yardım edeyim havuç tarlana sana. Abu bas.
Havuç, havuç,
Ha, bayağı da doyur altın havuç.
Ya niye kırdın?
Yardım ediyorum sana da tarlan için.
Koy, koy.
Koyacağım hepsini de.
Hepsini koy.
Koyacağım, bekle ya.
Hadi.
Niye zıpladın tarlanın üstünde? Düzelt bakayım oraya. Sen aldın mı şeyden?
Havuçlarım.
Havuç demiyorum. Şey yaptın mı? Neydi? Bende var mı? Yok. Kürek var bende. Kürek. Ekelim şöyle.
Havuçlarım.
Geri kalanları da sana mı atayım?
Evet.
Tamam.
Tamam. Ya düzelteyim mi?
Evde var da ben orayı düzeltirim. Tamam gel. Oha bir sürü havuç oldu.
Al atıyorum.
Bir şey avucumu koyacağım.
Attım sana direkt. Evet arkadaşlar, bu bölümde şey yapmayı düşünüyorum. Benim evim her zamanki gibi aynı. Arkadaşlar değişen bir şey yok.
Böyle salınca
Ahmet Usta'ya gidip bir şey almayı düşünüyorum.
salınca.
Bunları aslında ben yapmadım. Arkadaşlar Ahmet Usta'dan aldım. Videoda değildim o zaman. Ahmet Usta'dan aldım. Evet arkadaşlar, bugün şimdi kardeşime ne yapmayı düşünüyorum size. Havuç renginde kıyafet yapmayı düşünüyorum. E, gelmezse çok iyi olacak. Geliyor mu ona göre yapacağım. Bilmiyorum geliyor mu. İnşallah gelmez.
Bir abinin
Hmm. Burak ne yapıyorsun?
Ben birazcık uyuyacağım.
Tamam git evine uyusana.
Hı.
Niye benim evimde mi uyuyacaksın?
Canım istiyor. Hı.
Tamam koş uyu ya. Evinde git evinde uyu. Benim evimde uyuma.
Hı.
Evet arkadaşlar. Nasıl yapıldığını da gösterdim size. Uyur gezer bu ya. <laughs> Arkadaşlar uyur gezer bu. <laughs> Dur şimdi ben onları, onu, onu uyandırırım arkadaşlar. İzleyin.
Ah! Ne oldu be abi?
<laughs>
Ne oldu abi ya?
Yok bir şey, seni uyandırdım sadece. Uyurken buraya kadar geldin. Burak sana bak ne yaptım.
Ne yaptın? O ne lan?
Havuç renginde bir kask.
Atar mısın?
Bir şartla.
Ne?
Bana on tane odun getireceksin.
Odunum yok ki.
Bekle o zaman. iki dakika bekle. Vurun. Tamam. Bak ben özel güçlere sahip oldum. Görüyor musun?
Hmm.
Uçabiliyorum.
Bana da verir misin?
Özel güç mü?
Hı?
Ah.
Niye?
Sana veririm. Çünkü bunları kazanmak için aşamalar geçmen lazım.
Hı, o zaman bana kask al.
O zaman on, on, on tane taş getir bana.
Taşım yok.
İşte taş topla. Kazma yok mu?
Niye sana vuramıyor?
Vuramazlık özel gücü de aldım.
Hmm.
Çok güçlüyüm. Atayım mı sana kazma?
Evet. Kazma mı? Ye ye.
Koş taş topla.
Zombi. Zombi!
Dur. Bunu arkadaşlar şimdi sabah yapacağım. Ne yapayım şimdi?
Oh zombiler canımı veriyorsun. Canımı veriyorsun. Canımı veriyorsun.
<laughs>
Canımı. Ah! Lan sen kime vuruyorsun? Ah!
Abo. Okçu var burada. Al sana.
Ah! Benim neremde vurdular. Çok acı.
Koş on tane taş topla getir bana. Tap yanlış söyledim, yirmi tane.
yirmi tane olmaz.
Yok yirmi tane yok.
Tamam, taş topluyor.
Tamam. Hallettik arkadaşlar. Arkadaşlar küçük bir sürprizle karşılaşacak.
Kömür buldum.
Çok güzel bir sürpriz ama. Öyle kötü bir sürpriz değil.
Vay kömür. Kömür kırayım da. Kömür yok burada.
Bir tanecik blok da düzeltebilir ki.
Şöyle.
Taş bloğuyla.
Şöyle. Al. Şöyle. Elmas kıralım anne. Elmas.
Evet arkadaşlar çok güzel olacak. Troll yapmıyorum arkadaşlar. Troll değil. Kesinlikle değil. Zaten ben niye karşıma troll yapayım ki?
Şöyle. Elmaslarımı toplayayım.
Elmas yok arkadaşlar bak. Uçarak dur yanına gideyim. Game mode'dayım aslında. Nerede ya? Ya o. O. <laughs>
Elmas. Hatta. Ne haber abi?
Oha. Oha.
Tamam topladım. Buradan nasıl çıkacağım? Abi kurtar beni. Demir varmış.
Arkadaşlar durun. Bu sefer kendi elimde bir troll yapacağım.
Nerede?
Yap.
Demir.
Yok bu yapmayacağım.
Demir.
Abi. Nasıl ya abi ya?
Gel abi, bir sürü odunu buldum.
Abi ben taş topluyorum.
Tamam. Taş da tabii onlar. Al bak, çıkabilmen için bir sürü şey attım.
Abi bende elmas var.
Elmas var. Nerede?
Gel.
Çabuk at at at. at. Dur, göster ilk önce bana. Ne? Onu bileyim.
Al bak elmas.
Atma onu bana.
Ee, niye?
Elmas değil, sana öğreteceğim ben. Dördüncü bölümde öğreteceğim sana.
Elmas. Ben atayım mı elmas?
Atma, gel. Bloklarla yukarı çık.
altmış dörtlük çileğim var.
Ben de oraya taş alayım bir tane arkadaşlar. Kurtarabilmek için onu.
Tamam. Gelin.
Al, atıyorum şimdi. Arkandayım.
Atayım mı sana?
Ben atacağım, dur. A atma. Bak attım bak sana.
Attım.
Attım bak sana.
Attım. Attım.
<laughs> Ya ya Resulallah, kurtar beni Allah'ım.
Attım. Attım. Şu anda bunu attım. Bir de şunu attım.
Yok atma baş.
Heh, tamam.
Çantam dolu. Gel yapalım bas.
Hadi bana kask al.
Kaskı attım ya.
Neden?
Sana attım ya.
Yok. At, kendim mi aldın yoksa?
Dur bakayım. Dur ilk önce bunu atayım. Arkadaşlar.
Giydim.
Şimdi şunları da atayım. Dur kaskı da halledeyim. Aa, bunu da hallettim. Hadi şimdi evine git.
Baba.
Bak şimdi özel güçlerimi yok edeceğim ilk önce.
Benden sana demir kılıç falan atayım. Altın kılıncımı atarım. Demir set.
Hadi koş evine ya, koş. Ne olacak? Hadi.
Demir set atarım.
Koş, koş evine koş. Yeni kıyafetlerin oldu. Mutlu musun?
Evet. Mutluyum.
Evet, bu bölümde arkadaşlar komik bir şey yaptım.
Bakalım. Kim koydu buraya?
Ya bu ne be?
O ne? Kim koydu? E sen mi koydun?
Dur. Hayır. Dur be, ben bunu kırarım biraz sonra, tamam mı?
Ya. Yapsana yap yap yap. Bak çıkıyor yap.
Tamam, yapacağım.
Yap. Yap. Yap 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 yap.
Hemen şöyle yapalım.
Yap yap. Mavi halı da koy, mavi halı. Mavi halı, mavi.
Dur hemen şöyle yapacağım.
Mavi halı, mavi halı, mavi halı, mavi halı, mavi halı.
Ama şey halletmem için buradan geçmen lazım. Kapıdan çıkman lazım. Zor olacak çünkü biraz.
Tamam.
Tamam mı? Geldiğince gel bana.
Tamam.
Tamam mı? Hemen şöyle uzun iş olacak. Geldiğince gel. Kır, kırmak çok uzun oluyor bunlar. O kadar güçlü ki.
Kıracak mı?
Evet, şunu kıracağım sadece. O kadar uzun kır.
Neyi?
Şunu hani var ya sen dediğin, onu kıracağım. Çok uzun süre kırılıyor. Kırayım. Kıracağım hadi. Çık çık.
Neyi kıracağım?
Sadece şunu şunu. Bak üstüne çıktım.
He, aynen onu kır.
Ama tehlikeli olabilir, o yüzden çık.
Tamam. Tamam.
Evden komple çık. Tamam gel. Sorun çözüldü.
Ya hala halletmedim.
Sen gelince yok olacak bu. Koş. Ne oldu be? Kova verdi bana.
Ben, ben de kıtada kolu vardı.
Allah Allah, niye kova veriyor ki?
Bilmem.
Neyse olmadı. Şimdi kırıyorum. Oh. Arkadaşlar istediğim şey olmadı ya.
Hı.
Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.